Fibromiyalji hayatımızı derinden etkileyen bir hastalıktır. Hasta Okulu fibromiyalji derslerinin 11.sinde bunu işliyoruz. Ne yapıyor? Bütün hayatımızı etkiliyor. Bu istatistiklere de yansımıştır. %95 kadarı hayatını fibromiyaljinin etkilediğini ifade etmektedir. %85 kadarı ev işlerini yeniden düzenlemiştir. Eski yapabildiklerini yapamamaktadır. %70 kadarı iş hayatında değişiklikler, iş performansındaki olumsuzluklardan bahsetmektedir. Yaklaşık yarısında ciddi düzeyde libido kaybı veya cinsel istekte azalma vardır. Bu da hayatı derinden etkileyen bir problemdir. Öyle ki %25 kadarı iş kaybı, hayatında ciddi bir performans kaybı yaşamıştır ve maddi olarak da hayatlarını çok etkilenmiştir. Önemli olan %5 kadarında ise günlük yaşamdaki günlük faaliyetlerini, yani banyosu, yemesi, içmesi, kendi öz bakımıyla ilgili faaliyetleri sürdüremeyecek düzeyde etkilenmektedir. Bu derin etkileyen bu hastalığın ayrıntılarını Fibromiyalji Hasta Okulu derslerinden izleyebilirsiniz.